Bu hafta mentorluk danışmanlığına katılan ikinci öğrencimden şöyle bir şikayet duydum. Ee, diyor ki hocam ben uzun zamandır yıllardır İngilizce yabancı dizi ve film izliyorum ama bir türlü kendimi e, konuşma bağlamında yabancı dilde geliştiremiyorum. Şimdi bakın bu konuda bana çokça soru geliyor dizi ve filmle ilgili. Dizileri ve filmleri izlemenin bir yöntemi var. Yani sadece onları e, hani İngilizce açıp da izlememizle herhangi bir gelişim sağlayamayız. Nedeni şu. Bakın filmleri izlemek, dizileri izlemek öğrenme sürecinin sadece input kısmıdır. Yani sadece bilginin girdisidir. E, bir şeyi öğrenmek ile onu peki, pekiştirmek anlamına gelmiyor. Bir de şöyle bir e, durum var yani. Günlük hayatımızda kullanabiliriz anlamına gelmiyor. Bir de şöyle bir durum var. Ben bunu her seferde anlatıyorum. Dil bilgi değil, beceridir. Dolayısıyla eğer sadece bilgi kısmında kalıyorsa, beceri kısmına aktarılmıyorsa, o zaman o bilgi unutulmaya maruzdur. Yani biz o bilgiyi unuturuz. Yani siz dizi isterseniz 10 defa izleyin, ama sonuç yolu bile tarif edemiyoruz. Gerçekçi konuşalım. Peki ben bunu input'tan alıp process kısmına, yani kısa vadeli hafızadan uzun vadeli hafıza aktarabilmem için ne yapmam gerekiyor? Kısa paragraflarla yazma yapmam gerekiyor. Mesela dizi izlerken izlemenizi şöyle öneriyorum. Ben kendim bu şekilde izliyorum mesela. Ee, i̇zlerken e, enteresan bir fraz yakaladınız, kelime yakaladınız. Durdurun, durun, yazın. Bu şekilde diziden çıkardığınız 3 4 poliglotların önerisi bir input'tan bir kelime bir fras örneğin bir 40 dakikalık dizi izliyorsunuz. Orada öğrendiğiniz bir şeyi e, process kısmında uygulamaya çalışın, yazın. Ben şahsen 3 4 kullanıyorum. Her diziden öğrendiğim 3 4 fras ve enteresan bir cümle yapısı varsa not ediyorum. Daha sonra ne yapmamız gerekiyor? Process kısmında, writing kısmında bunu kullanmamız gerekiyor ki kısa vadeli hafızadan uzun vadeli hafıza geçiş yapsın. Ve writing derken her zaman söylüyorum. Ne olur uzun uzun kompozisyonları yazmak şeklinde düşünmeyin. Hayır kısa paragraflar olabilir. Ben hep cep boy yanımda not defter taşırım. Oraya yazmanız, sen yani böyle bir iki paragraflık yazmanız yeterlidir. Ancak bu şekilde izlediğiniz dizileriniz ve filmleriniz fayda sağlayacak. Input'tan process kısmına geçecektir. Kısa vadeli hafızadan uzun vadeli hafıza geçecektir. Ve ardından siz artık pratikte bunları speaking speaking'te de kullanmaya başlayacaksınız. Ama process olmadan sadece input aşamasında maalesef hiçbir şey yaramayacaktır.